Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve yeğenim Burak'la beraber pankek yapacağız. Malzemelerimiz 1,5 su bardağı elenmiş un, 2 adet yumurta, 1 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı şeker, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, pişirmek için de sıvı yağ kullanacağız. Süslemek için çikolata, bal, muz ya da istediğiniz herhangi bir şeyle süsleyebilirsiniz. Şimdi yapımına geçebiliriz. Yumurtamızı ve şekerimizi kabımıza alıyoruz ve çırpma işlemine başlıyoruz. Yumurtamızı ve şekerimizi çırptıktan sonra geriye diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Sütümüzü, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da ekliyoruz. Unumuz. Bunların tamamını Burak'cığım çırpacak. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde oluyor. Tavamızı çok hafif yağlayacağım. Aslında yapışmaz ama ben ilk seferde bir kereliğine yağlıyorum. Ve ısınmasını bekliyoruz. Burak'cığım pankeklerimizi yapacak. Pankeklerimiz böyle göz göz olduktan sonra çevirebiliriz. Bunu mu ilk yapmıştın?
Hı hı. En sonunda ortadaki. Hey, çok güzel olmuş.
Evet. Beğendin mi?
Evet.
Yanmasını istiyorum. O yüzden az kızarması benim için yeterli.
Onu birazcık daha şuraya teyze. Heh.
Evet teyzeciğim, aldım. Bunu alabilirsin hayatım.
Bir dakika, bunun bir tarafını bir daha atacağım teyzeciğim. Daha kızarmamış.
Kızarmamış da diğerleri de kızarmamıştır.
Ama yansın istemiyorum.
Alayım mı onu?
İstersen alabilirsin. Bir dakika teyzeciğim, bunu diğer tarafını biraz daha çevireceğim.
Şu nasıl?
Bakalım. Bunu da alabilirsin. Bunu da alabilirsin hayatım. Bu biraz fazla kızarmış. Önemli değil. Bunu da al. Bir kısmını çikolatalı, bir kısmını ballı ve muzlu yapacağız. Burak'cığım, senin favorin hangisi?
Benim favorim çikolatalı ve muzlu.
He, ben muzlu ve ballı yapmayı düşünüyordum. Buna da mı muz koyalım?
Hı.
Tamam.
Küçükler sade çikolatalı olsun.
Bal?
Büyük
Bal istemiyor musun?
ballıyı muzlu yapalım ama büyüğe de muz koyalım.
Tamam, anladım.
Küçükler sade çikolatalı.
Tamam teyzeciğim.
Ben muzları yapayım mı, koyayım mı?
Tabii. Biz pankeklerimizi bu şekilde süsledik. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yiyenlere şifa olsun. Hoşça kalın.